Herkese günaydın. Bugün misafirimin gelme ihtimali var. Ben o yüzden hazırlıklara başladım. Soğanlı börek yapmak istedim. Çünkü soğanlı börek istemişti kendisi benden. Geldiğimde yapar mısın diye rica etmişti. Ben de tabii ki demiştim. Hamurunu yoğurdum. Şimdi o böyle kapağını kapattım. Hamur kabartma kabında kabarmasını bekliyoruz. Mayalanmasını bekliyoruz. Tatlı olarak da süt tatlısı yapmak istedim. Böyle yalancı tavuk göğsü olur ya, hani annelerimiz küçükken yapardı, üzerine tarçın döküp yerdik. Tam olarak o tatlıdan yapıyorum. O yüzden böyle 125 gram kadar tereyağını tenceremin içerisine aldım. Eriyene kadar bunları güzelce karıştıracağım. Şimdi tereyağı güzelce eridi gördüğünüz gibi. Üzerine bir su bardağı un ekliyorum. Biraz da unla kavuracağım. Yalnız unun renginin değişmemesi gerekiyor. Hani tatlının renginin beyaz kalması için. Sadece böyle birazcık kavuracağım. 1 litre sütümü de bu esnada ekliyorum ama böyle karıştıra karıştıra ekliyorum. Evet. Topaklanmaması için. Şimdi toz şekerimi ekliyorum. 1,5 su bardağı toz şeker gelecek tatlıya. Bu da buçuğu. <laughs> İyice karıştırayım. Bir pakette şekerli vanilin ekliyorum. Borcamımı güzelce ıslattım. Şimdi pişen muhallebiyi borcamın içerisine döküyorum. Hemen üstü kabuk bağladı. Şöyle güzelce bir yayalım. İlk sıcağının çıkmasını bekleyeceğim. Çıktıktan sonra da buzdolabına alacağım ve soğumaya bırakacağım. Üzerinde neyle süslerim bilmiyorum. Antep fıstığı olabilir, fındık olabilir. Bakacağım. Duruma göre bakacağım. Tatlım şimdilik hazır.
Ne var? Ne gördün orada? Ne gördün orada?
Nasıl gülüyor Bahadır'a ya?
<laughs> Sen sanki tanıyorsun da beni gülüyorsun.
Videolardan tanıdı seni.
Sen sanki tanıyorsun da beni gülüyorsun. He. He. Ne oldu? Maşallah sana ya.
<laughs>
Sen çok güzel bir kızsın ya. Ama sanki böyle biraz arşa çıktım böyle Bahadır abiyle.
Diyor ki acaba nereden bakıyorum dünyaya?
He?
Buse'yi de çekeyim.
Çok tatlı ama çok.
Buse?
Maşallah.
Ters ışık.
<laughs> Hayır, şu an güzelsin. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buse evime geldi. Sonunda kavuştuk.
Şuna bak ya.
Evet. Çok heyecanlandım.
Nasip bugüneymiş.
Evet.
Kapatıyorum şimdi, sonra devam edelim.
Biz şimdi yemeğimizi yiyoruz. Bu senin özel isteği üzerine soğanlı börek yaptım.
Evet, çok teşekkür ederim.
<laughs> Şehriye salatası yaptım. Bir de yalancı tavuk göğsü yaptım.
Ne salatası bu?
Şehriye.
Ha, şehriye. Ben şey anladım.
Yok, şehriye salatası.
Tadına bakayım mı?
Tabii ki. Nilda Kuş da burada kendi kendine eğleniyor. <laughs>
Evet, az önce devriliyordu çocuğum. Onu pusetine koysak daha rahat edecek sanki.
İnşallah beğenirsin.
Harika ya. Ya yemin ediyorum.
Vallahi. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Bir de eve girdiğim gibi direkt kokusu her yere yayılmıştı.
Değil mi? Ben de çok seviyorum ya.
Dedim ya. Ama bir şey söyleyeceğim.
Ablam da burada.
Ben bunun tarifini izledim. Peynir koyuyor muydun sen?
Evet, peynir var.
Hatırlamıyorum.
Soğanlı peynirli. Hı hı.
Yiyorsun değil mi peynir?
Yiyorum canım. Peyniri çok seviyorum.
Evime bebek geldiği nasıl belli? Bakın.
Çok lezzetli.
Burada emziği, burada puseti, orada kendisi, orada çantası. <laughs>
Sen bizim evi gör. Sen bizim eve gelince göreceksin asıl dağınıklığı.
Ama ne güzel işte. Buse'cim gelirken bana baklava getirmiş. Şimdi kahveyle birlikte.
<laughs> Öyle söylemeseydin niye utandırıyorsun?
<laughs> Niye canım? Baklavalarımızı yiyeceğiz. Ya ne oldu?
Evet.
Sen de mi yemek istiyorsun? Bak burada ne var?
Evet.
Bak. Gördün mü? Gördün mü? Çok cana yakın ya. Maşallah sana. Gel tut bunu. Gel. Mikrofonu havalanıyor. Gel. Gel hadi.
Çiki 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 çiki. Birazdan gülerken çekersin.
Bebiş. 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 Ne oldu?
Ya çok tatlısın sen.
Bebiş.
Çok tatlısın.
Ablalarla oyun mu oynuyorsun sen?
İlgisi dağıldı, gülemiyor çocuğum ya.
He?
Bahadır, yalnız Bahadır'ı çok sevdi.
Ablalarla oyun mu oynuyorsun sen? He? Şımarık. Ablalarla oyun mu oynuyorsun sen?
Bebiş.
He? <laughs> Yerim seni ya.
O bebiş lafıma takıldı biliyor musun?
Kız seni cimciklerim. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu aşkım?
Güldürsene kız, güldürsene bir daha.
Bak şimdi. Bebiş. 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 Bebiş.
Zordan gülmeye çalışıyor sanki. Yeter be,
Çıldırdı şu an.
Bebiş.
gülmüyorum artık.
Çıldırdı şu an.
Bebiş.
Bence şu an sinirlenmeye doğru gidiyor.
Ama bir saattir böyle. Bir saattir güldürüyorum.
Yeter artık, sus ya.
Bak şuna.
Bak bak bak.
Bebiş.
Sevgilim.
Evet. Yıllardır izlediğim YouTuber bugün evime geldi.
<laughs>
<laughs> Çok tuhaf bir his. Hoş geldin Buse.
Hoş bulduk.
İyi ki geldin. Beni çok mutlu ettin.
Hoş geldim. Ama kaç saattir buradayım biliyor musun? Kaçta geldim ben? 2'de mi geldim? 1'de mi geldim?
Bir de geldin galiba.
2, 3, 4, 5, 6, 7. 6 saattir buradayım. İnanamıyorum.
Ama zaman çabuk geçti.
Anam. Aynen.
Biz birbirimizi çok sevdik.
Bir şey söyleyeyim mi? Konuşmaktan şuralarım ağrıyor bak.
Muhabbet.
Şuralarım gerçekten.
<laughs> İyi ki geldin. Yine bekliyorum inşallah. Bir dahakine Semih enişteyle bekliyoruz.
İnşallah ben de. Aynen ben de bekliyorum. Güzel bir pazar kahvaltısı yaparız.
Ay inşallah.
Sen şimdi nereye bakıyorsun konuşurken?
Yani bazen buraya bakıyorum ama şurası.
Ben mesela konuşurken hep buraya bakıyorum.
İşte ama buraya bakmamız lazım. Çok güzel çıkıyorsun Buse.
Ben mi?
Evet. Şu an ekranda.
Saçım da yamuk ayrılmış ama bilmiyorum. Ben senin kameranı çok beğendim. Zaten kamera araştırması falan filan yapıyorum.
Memnunum ben.
Ama işte şey büyük falan dedin ya. Bilemiyorum o yüzden.
Bak tut şöyle çeker gibi ya.
Ha bakayım.
Ah.
Evet. Seda'nın kanalı elimde.
Böyle.
Satıyorum falan diyormuş. Açık arttırma.
Kaça satacağım? Güzel bir şey sat bari. Emeklerim ziyan olmasın.
Aynen. Kaç? Ben şimdi ona şey koyamam.
Neyse evet.
Ben şu an tutuyorum ama sen çıkmıyorsun çünkü.
Dur. Bugün ne yaptık? Buse geldi. Hemen bir güncelleme geçelim.
Şimdi iki YouTuber bir araya gelince ne konuşuyor? YouTube'u konuşuyor.
Ya YouTube konuşur.
YouTube'u konuştuk, sizleri konuştuk, yapılan yorumları konuştuk, çektiğimiz videoları konuştuk.
Evet. Aynen öyle.
Mesela anlatalım mı konuştuklarımızı, biraz bahsedelim mi?
Olabilir. Nilda da buradan ses veriyor.
Evet.
Beni de duyun diye.
Evet. <laughs>
<laughs>
Şeyleri konuştuk mesela. Şimdi bu nasıl girsem konuya bilemedim. Hani mesela şimdi biz YouTube yapıyoruz diye hani oturduğunuz yerden para kazanıyorsunuz, işte çok para kazanıyorsunuz, şöyledir böyledir. Hani insanlar emek verdiğimizi görmüyorlar gibi. Hani görenler var bu arada. Çok güzel yorum yapanlar var.
Evet. Kesinlikle görenler. Şunu diyenler de var. Kolay sanıyordum. Bir gün denedim ama yapamadım. Başlamak istiyordum ama başlayamadım diyen çok oluyor.
Evet. Evet. Ya bir de şöyle de bir şey var. Başlayan ve böyle daha 10.000 aboneyi geçmiş. Ya 10.000'i bırak 1000 aboneyi falan gelemeyen insanlar var.
Kesinlikle.
Yani böyle insanların başarılarını gerçekten küçümsemeyin, emeklerini küçümsemeyin arkadaşlar. Şu an mesela Seda'nın kanalı çok iyi gidiyor yani. O yüzden söyledim, 50 kere söyledim.
Teşekkür ederim.
Çok özeniyorum, imreniyorum. Keşke ben de hani böyle şey yapsam, birazcık disiplinli çalışsam böyle hani düzenli video.
Teşekkür ederim. Ama senin çocuğun var yani bu saatten sonra biraz daha sık atabilirsin.
Düzen. Aynen. Birazcık gaza geldim.
Biraz büyüdü çünkü.
Bak bundan <laughs> sonra.
Biraz Buse'yi gaza getirdim bak video çek diye.
Aynen. Aynen. İşte birazcık gaza geldim şimdi. Birazcık yapmaya çalışırım önümüzdeki hafta inşallah ama hani böyle gerçekten imrendim yani düzenli yapmana, şey böyle kanalı hani gerçekten bir emek yani.
İnşallah. Teşekkür ederim. Ama şöyle düşün, yarın bir gün Allah nasip eder de benim de bir çocuğum olursa ben de şu anki gibi ilgilenemem ki.
Her gün çekmesen de sen yine çekersin.
Şu an benim
Sen yine 3 gün falan çekersin düzenli.
yani en azından 2 günde bir koyarım ama her gün koyamam yani. Çünkü şu an yaptığım gerçekten zor. Bütün Her şeyimi şu an ona şey yapıyorum yani.
Aynen. Adapte ediyorsun.
Evet.
Gerçekten küçümsenecek bir emek değil. Gerçekten hani bir videonun başlığını atarken bile düşünüyorsunuz. Kapağını hazırlarken olsun, yüklerken uğraşıyorsunuz.
Ay, o başlık ve kapak zaten.
Kameranın şarjı bilmem ne.
Evet.
Hani böyle sürekli o konuya adapte oluyorsunuz ve hani bir iş olarak da görmeniz lazım. Aynı zamanda yaptığınız işte sevmeniz lazım. Gerçekten şu dönemde YouTube'da başarılı olmak birazcık zor. Çünkü hani çok kişi var, çok izlenen kişi var.
Eskiye göre daha zor.
Aynen. Mesela eskiden böyle az kişi olduğu için insanlar zaten onları izliyordu. Ama şimdi seçenek çok olduğu için hani izleyici de dağılıyor. O yüzden bence çok büyük bir başarı. Bir de bunun yanı sıra YouTube için şu yorumlar da geliyor. Hani YouTube'dan para kazanıyorsunuz işte bizim sayemizde vesaire. Bu yorumlara da bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar.
Hı
Eğer ki mesela şimdi senden örnek vereceğim.
hı.
Eğer mesela Seda şu anda video çekip, <clears throat> editleyip, yükleyip hani uğraşmasa bununla yani sonuçta belli bir içerik üretiyor ki sizler de buradasınız, izliyorsunuz. Ben bunları kendi kanalımda da böyle birazcık anlattım, söyledim. Daha da çok söylemek isterim.
Evet.
Seda bunları yapmasa veya ben bunları yapmasam, bu videoları çekip içerikleri üretmesek siz zaten bizleri izliyor olmazsınız. Yani İlle ki çalışma var, bir emek var ki siz de bizi görüyorsunuz, izliyorsunuz, izlenmeye şey görüyorsunuz yani.
Tabii ki yani
Değer.
İzlenmeye değer görüyorsunuz bizi ve buradasınız. O
en basit şöyle düşün. Şu an ortalama benim izlenmem atıyorum 80 bin. Her gün 80 bine ben o videoyu izletebiliyorsam bunun karşı yani tabii ki emeksiz olmuyor.
başarı yani. Aynen.
Yani bir emek sarf ediyorum ki insanlar izliyorlar.
Aynen. O yüzden yorum yaparken bu başarının böyle görülmemesi, bu emeğin görülmemesi beni çok üzüyor.
Beni de çok üzüyor.
Bir de şöyle bir şey, bir de o konuya da değinmek istiyorum. YouTube yabancı sermaye, yani %90 bildiğim kadarıyla, %99 belki de yabancı sermayeli bir şirket ve buradan Türklerin para kazanması ve bunu Türkiye piyasasında harcaması.
Hı hı.
Mesela şu anda biz bir restorana gidiyoruz veya hastaneye gidiyoruz veya pastaneye gidiyoruz.
Evet.
O parayı yani harcıyoruz. Belki sizin eniştenize, belki babanıza, belki abinize, kardeşinize kazandırıyoruz.
Ülkeye katkı sağlıyor.
Evet, kısaca ülkeye katkı sağlıyorsun.
Yani ülkeye aynen yabancı sermaye bir parayı sen ülkene katıyorsun ve piyasada harcıyorsun o parayı.
Aynen.
Yani keşke daha çok insan yapsa, keşke daha çok insan başarılı olsa, keşke daha çok insan para kazansa da ülkemize böyle küçücük de olsa kalkınmasında mesela şu anda vergi de ödemeye başladı YouTuber'lar.
Evet. Evet.
Bu nasıl tam sistemlerini bilmiyorum ama sonuçta bunun ülkemize illaki yararı var, katkısı var.
Katkısı var.
O yüzden bunları böyle küçümsemeyin arkadaşlar. Şimdi bunları neden anlatıyorum? Çünkü bugün hani dediğim gibi YouTuber'lar olarak bir araya geldik. <laughs> YouTube hakkında konuştuk.
Aynen.
O yüzden mesela şey diyorlar, bizim sayemizde para kazanıyorsunuz diyorlar ama sizin sayenizde gerçekten doktor da para kazanıyor.
Anladın mı? Evet. İnsan insandan para kazanır zaten.
Aynen. Yani bu da bir hizmet aslında.
Oyuncu da kazanıyor.
Aynen.
Evet.
Mesela sizin canınız sıkılıyor, giriyorsunuz video izliyorsunuz. Bu da bir hizmet. Yani biz de aslında size hizmet ediyoruz, izleyenlere hizmet ediyoruz.
Mesela dizi izliyoruz. Dizi izliyoruz. Oradaki oyuncular bizden para kazanıyor. Ama kimse gidip de onlara mesela sen niye bunu aldın?
Aynen.
İşte bizim paramızla kazanıyorsun demeye hakları
Aynen.
Evet.
yok gibi bir şey mantık aslında.
Aynen. Bu tarz yorumlara böyle birazcık daha bilinçli olalım bu konu hakkında.
Aynen.
Yani izleyiciysek de bilinçli olmamız daha önemli.
Yani bence desteklenmesi gereken bir şey diye düşünüyorum.
Aynen.
Özellikle yani kadınların kendi başına ayakta durmasını sağlayan
Kesinlikle.
Aynen.
YouTube sayesinde birçok ev kadını yani ayakları üzerinde
Şu anda
Para kazanıyor.
duruyor. Bir
aynen.
Aynen.
şekilde eşine, çocuğuna bir şekilde istediği her şeyi alabiliyor YouTube sayesinde.
Aynen. Aynen öyle.
Hani bunun desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Aynen öyle.
Eleştirmek yerine.
Aynen.
Bir de mesela ben herkese söyleyebiliyorum. Eğer açmak istiyorsanız YouTube'a giriş yapmak bedava.
Evet.
Yani
Evet.
Ben kaç kere videolarımda söyledim, birbirinize destek olun.
değil mi?
YouTube yapanlar varsa altta yorumlarda buluşsun.
Evet.
Birbirlerini takip etsinler.
Evet.
Abone olmak parayla değil arkadaşlar. Ücretsiz. Lütfen hani bu tarz ev hanımlarına bence bizden tam destek.
Aynen.
Bu videonun altında da yorum atabilirler.
Kesinlikle.
Birbirlerine destek olsunlar. Birbirlerine abone olsunlar.
Öyle işte.
Evet, bunları söylemek istedik.
İyi ki geldin. Bu arada Buse ile yakın zamanda yine görüşme ayarlayabilirsek hem Buse'nin kanalına hem benim kanalıma video çekeceğiz.
Evet. Evet, istiyorum.
Dur şuramı saç.
Bakalım.
Ben de seni çok sevdim. İyi ki geldim, iyi ki tanıştık.
Ay canım. Zaman nasıl geçti hiç şey yapmadım.
Aynen, 6 saattir buradayım.
Bu arada ben Buse'yi yıllardır izliyorum ve Buse'nin mesajlarına girdiğimde en üste çıktım böyle. <laughs> Buse kaç yıl önce snap atmış, ben ona cevap vermişim. Daha ben o zaman
Kaç? 2017 mi? Bir de bak o 2000...
2016 mı vardı? 2017 mi? Ben o zaman bekarım.
Bilmiyorum.
Buse'ye demişim işte ay ben de evlensem senin gibi sevdiğini <laughs> falan.
Evet.
Böyle şeyler hani ben Buse'yi çok önceden beri takip ediyorum.
Evet.
O yüzden şimdi evimde ağırlamak ve aynı mesleği yapıyor olmak yani çok gurur verici bir şey.
Aynen. Ben de öyle. Çok gerçekten.
İlham kaynağım olduğun için teşekkür ederim.
Aynen.
Canım.
Ay.
<laughs> Buse. Evet, çok güzel bir günün daha sonuna geldik. Ben videonun kapanışını hemen yapıp editlemeye başlamam lazım. O yüzden kapanışı şu anda telefondan yapıyorum. Görüntü farklılığı bu yüzden hani oldu. Videoyu burada kapatayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Benim için gerçekten çok güzel bir gündü. Buse ile çok güzel anlaştığımızı düşünüyorum. Çok güzel muhabbetler ettiğimizi düşünüyorum. Kendisine de buradan teşekkür ederim güzel muhabbeti için. Kendinize çok iyi bakın. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.